Arkadaşlar, serbest ölçüyü aslında biz Cumhuriyet devri Türk Edebiyatı olarak biliriz. Ancak serbest ölçünün bizdeki asli temelleri Servet-i Fünun devrinde atılmıştır. Servet-i Fünun devrindeki serbest müstezat adlı nazım şekli dizelerin bir uzun bir kısa olması usulüne dayanıyor. Onun için Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati edebiyatlarında ortaya çıkan serbest müstezat sonraki dönemlerde, yani Milli Edebiyat ve Cumhuriyet devrinde, ki bilhassa Cumhuriyet devrinde kullanılmış. Çünkü Milli Edebiyat'ta biz çok serbest ölçülü şiir bilmiyoruz veya işte anlatmıyoruz. Genelde Cumhuriyet devri Türk Edebiyatı'nda serbest ölçülü şiirlerimiz var. Yani hiçbir hece sayısına dayanmayan, hece ölçüsü eşit olmayan, hiçbir dizenin hece sayısının birbirine eşit olmadığı şiirleri genelde biz Cumhuriyet devrinde görüyoruz. Cumhuriyet devrinde peki kim bu şekilde eserler veriyor? Genelde birinci yeni akımı, yani Garip akımı, işte Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rıfat'ın bulunduğu akımda bu şiirlere yer veriliyor.